Merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft oynuyoruz ve daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Minecraft'ta tek bu daire. Ve envanterimde böyle eşyalarım var. Bu eşyalar hayatta kalacağım. Şimdi yeri kazarak evden eşyalarımı alabilirim. Hop hop hop. Çünkü o sayılıyor ya. Hop hop hop. Şimdi burayı da kazalım. Hop. Hadi. Hadi. Burada diye tahmin ediyorum. Aha, buradaymış. Şimdi güçlü eşyalarımı aldım. Şimdi yerime gideceğim. Tüneli açtığım çok iyi oldu. Oo. Şimdi bu tüneli iyi ki açmışım. Unutmayacağım. Unutmayacağım derken buradan bir şeyler aldım belki. Neyse. Ben bir toprak şey yapmam lazım. Tamam. Böyle kazayım. Burası toprak sayılıyor. Yani bu buradan bir tünel olduğu için şunu şöyle kazacağım. Şöyle. Aha. Hop. Hop, alayım şuna dokunmadan. Oo. Burada bir yer var. Şuradan. Şuradan şunları kazacağım. Az kalsın değiyordum. Oo. Şöyle eğilerek gideceğim. Hop hop. Videoyu durdurup ağaca kadar kazacağım. Oo. Şimdi ağacı kazabilirim. Hadi baltayla kazalım da. Hop hop hop. Hadi şunu da kırayım. Oy.
Hadi hadi. Bir yaprak. Şöyle. Hop. Huh ve daireye geçtim. Bu neden onu kaybetmedim söyleyeyim mi? Çünkü bunlar birleşik. Şimdi şunu oy. Tamam. Ama az çok hızlıca. Hadi. Yani son bir saniye. Bir saniye burada kalabiliyoruz. Saniye. Ama toprağa değebiliyoruz. O yüzden bu avantaj. Oh. Şu karları kazıp bir şey yapsam. Hop. Hop. Neyse öyle kazmayayım. Oo. Bir şey. Oo, bir kilometre bakın. Yok, abarttım. Oo, 64 tane toprağım var. Aa, tamam. O. Ne? Şimdi şunu şöyle yapıp botla gitsem. Hop. Oo, efsane. Hop. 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 Tamam. Botumu yaptım. Şimdi buradan zıplayayım. Hop. Botla giderim. Bot enerjisi. Tamam. Oh. Bir saniye. Yani ben size demiştim. Komutlar serbest. O zaman tamam. Tamam. Komutu yazdım. Şimdi biraz bir tık daha hızlıyım değil mi? Ben burada bu botta alsam. Oh. Bir saniye. Bak ben çok hızlıyım. O yüzden sayılır bu. Gerçek hayatta bir adam bir saniyeyi bu kadar hızlı sayamayacağı için bir şey olmaz. Süt içip eski halime geri geldim. Şimdi Bu kovayla oraya gideceğim. Bayağı toprağım var zaten. Bir saniye. Oo. Şuraya koyup şuraya koy. Oo. Ben iyi zıplıyorumdur. Hop, zıpladım. Şimdi tekneyi alacağım ve ne yapacağım? Bir saniye oldu. Bir saniye ve toprak avantaj. Bununla hızlı gideceğim. Şunu şuraya koyayım. Ya da git. Hop hop hop. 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 Bu kovayla su alacağım ve böyle avantajım olacak. Böyle hızlı. Hop, aldım suyu. Doldur da doldurayım. Bir tane doldurdum. Hop. Şurada. Hadi hadi. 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 Hadi koydum. Koydum. Şimdi bu suyu alacağım. Buraya koyacağım. Tamam mı? Zıpladım. Buraya koydum. Neyse, ben videoyu durdurup geliyorum. Hadi dursa. Video. Ve tamam. Ne yaptım? Bu daire de çok çok şey. Ama eşya koyunca sayılıyor. Şimdi eve gideceğim. Bir saniye. Bir saniye. Bir demir eşyalarım var. Oo. Gizli yer yapmıştım. Bir yere, bura mıydı? Evet, buraydı. Ve kazdım. Bu şeyi de aldım. Bak, bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu ve bu yoktu. Bunları alabildim. Bir dairede. Güzel. Hem de challenge'sız. Bayağı güzel. Çünkü Ufacık avantajlarım var. Bir. Mesela bir saniye gibi. Yok. Bir şey yapacağım. Bir videoyu durdurup yapacağım. Tamam, yaptım. Şaka yaptım, şaka. Şimdi videoyu durduracağım. Artık burada durunca chatte bir yazacak. Yazı, o yüzden zıpladım. Son anda. Arkadaşlar, video burada bitsin. Bay bay, hadi.